Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi Engellilerin Araştırma Komisyonu var. Doktor Aylin Yaman milletvekilimiz orada SGK uzmanlarını dinlemiş. Şimdi buradaki mesele bu şu. 2008'den yani daha önceleri vergi indirimiyle engelliler emekli olurken yeni çıkarılan kanunla artık SGK'nın değerlendirmesiyle iş gücü kaybı olarak değerlendirecek SGK emekli olup olmayacağını engellilerin karar verecek. Şimdi buradaki sıkıntı şu: vergi indiriminde 15 yılda ya da 18 yılda 20 yılda engelliler işte gününü yılını doldurdu mu yaşı beklemeden emekli olurken şimdi SGK'nın hangi kritere göre olup olmadığını bilmediğimiz kriterlerle yani engellilerin iş gücü kaybına göre emekli olup olamayacağına karar verecek. Bu bir hak kaybıdır. Bunun düzeltilmesi gerekiyor. Çünkü ben mesela benim iş gücü kaybıma SGK karar veremez. Benim engelli raporum var, heyet raporumu almışım. SGK hangi kriterlere göre benim iş gücü kaybımı belirleyecek? Kaç yılda emekli olabileceğim? Hiçbir şey belli değil. O yüzden bu meselenin tekrar eskiye dönüp düzeltilmesi gerekiyor. Vergi indirimiyle engeller emekli olması ve gününü yılını bilmesi gerekiyor. Teşekkürler.